Ama bu direkt internet üzerinden mi? Ee, kabul ediyorum. Bilgisayarımı ele geçirebilirsin. Abi sen, sen sürsene dublaj falan. Şimdi mi? Welcome to the maze. Great Tracer await. <laughs> Bir yere hoş geldik. Bir yere hoş gelmişiz. <laughs> Bala yükleme tuşuna gidiyorum. Yay.
Abi izlemeli kanalını gördüm ve Star Wars son üçlemeyi izleyin demişsin, yakışmadı.
Star Wars son üçleme mi? Onu ne zaman demişim ya? Star Wars'un tüm serisi var. Yani s- izleme izlenecek filmlerinin ve animasyonlarının izleme sırası. O şey kronolojik sıra oradakiler. Oradaki sıralamalar. Oğlum ben mouse hareket ettirdikçe sağ altta adamın eli de hareket ediyor lan. Benim hareket ettirdiğim ölçüde. Oha. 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 Ya kötürdür de işte kronolojik sırayla hani s- lore askıda kalmasın diye. Evet. Ulan gözüm kapalı mı? Bak gözüm kapalı. Hatta dur bakayım. Bak şöyle bakıyorum. Ya dur. Yapacağım. Gözüm kapalı yapacağım. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Bir kere emeğe saygısızlık abi. Adam uğraşmış, oyun yapmış. Gözümüz kapalı mı oynayacağız? Kafamı çevirdiğim yere adam spamlanırsa mı? Abi bize bak, biz yönlendirek. Mantıklı. Size bakıyorum şu an. Hadi çabuk tarif edin. Çabuk. Üst abi. Yukarı.
Yukarı. Çıkıyor mu hala? Sağ komutu geldi. Sağ bayağı bir. Oğlum. Yeter dur. Aramızda üç saniye delay var. Farkında mısınız? Aramızda üç saniye delay var. <laughs> Doğru. Siz dur dediğinizde ben yanmış oluyorum. Şu an mouse'un kablosu bile beni çok zorluyor. Niye bilmiyorum ama. Yandan uzaylı geçti. Ne zaman jumpscare gelecek? Ya bir tane... Ay ananı. İşte bu yüzden kablosuz. Benimki zaten kablosuz ama kablosuz için e, de şey takmam gerekiyor. Kablosuz için de U S B takmam gerekiyor. Ben de diyorum ki U S B takmışken kabloyu da takayım. Laptop ya. Ulan elim kaydı. Hangisine? Descent'e mi Turnaround'a mı? Kablosuz pil gerekmiyor ya. Benimki şey ee, şarjlı. Oğlum bir dakika dur. Na- nasıl lan? Bak şimdi. Tamam geçtim oraya. Nasıl oluyor lan bu? Neyi? Ne kadar? Ne süreyle? Lateral oynadım da neyi bekleyeceğim? Ne kadar bekleyeceğim?
Abi yeşil sola gittiğinde bak ben şu kutucuğun içindeyim şu an ama. Aa dur dur. Tamam lan tamam. Sadece sonda bekleyeceğim dur. Siz mi alkışladınız? Sen kırk yaşına iyi gelmişsin. Oğlum anlam veremedim bir. Ne? Bir anlam verememiş olabilirim. Abi senin ne- alkışladığımızı ne zaman gördün sen değil mi? Doğru. Anan. Bak biri yaklaşıyor. Kendi yayınını önce kendin yap sonra seni alkışlarız mı? O ne demek ya? Benim yayınımı kim yapıyor şu an? Anne git ya. Bak anne. Şu kapıyı bir daha aç. Turn around ne ya? Dönme dönme. Heh. Rüzgar rüzgar. Rüzgarmış. Arkanı dön, ben şey bilgisayarda bir şey olacak diye bekledim ya. O yüzden. Gerçekte ben şu an bir karakter olduğumuzu unutmuşum. Ben şeye çok kilitlendim. Ulan ç- ne oldu chat'e bakacağım diye. Ya Hayaletle Ateş ve Su oynayalım. Ben çok sıkıldım. It Takes Two oynayalım mı kanka? Kanka gel beraber It Takes Two oynayalım kanka.
Neye gülüyorsun be? Bizi görüyor. Bizi görüyor. Kim? Kim bizi görüyor? Bizi biri görüyor. Biri bizi görüyor. Labirenti beceremiyor mu? Be- becerdim ya gayet de ya. Benim oda değil mi lan ora? Arkamda biri var. Vallahi arkamda biri var. Benim lan o. <laughs> Biri bizi gözetliyor. Biri bizi gözetliyor evinde bu hafta ne oldu? Ulan. Tamam hadi tamam. Hadi hadi tamam. He he he. He he he. Ben değmiyorum ki ya. Abi kaç kere diyeceğim anime kızıyla oynayacaksan önce bize söyle. Hangi anime kızıyla ya? Ne anime kızı? Aa, hayır. Sesler artıyor, kesin bir şey olacak. Yapma işte şunu. Yanaşıyor. Yaklaşıyor. Yaklaştı. Yaklaşma. Ensemde mousepad bitti anasını satayım. Mousepad. Ha. Çok gerildim. Enseme üfleyecek şimdi. Enseme üfleyecek. Üfleme enseme. Enseme üflüyor. Arkamda hiç kimse yok. Arkamda hiç kimse yok. Mu acaba? Acaba. <laughs> Odamdaki cinler bunu yapıyor mudur acaba?
Ee, ben dedim ama arkamda kimse yok diye. Önümde çünkü. Ananı. Şurada bir tane yeşil lazer ışığı var. Tam gözüme giriyor şu an. Bilmiyorum farkında mısınız ama. <laughs> Cin olsam ben de yapardım ya bu arada. Ne o? Telefonuma virüs bula... Heh, bulaşmamış. Kaç. Kaç. Keşke ev kedisi olsaydı. Oğlum hangi tuşa basarsam o parmağı hareket ediyor bak. Sağ tık sol tık sağ tık sol tık. Adam bayağı yapmış he. Kaç. Onu yapmıyor. Mouse'un tekeri yok bu eski mouse'lardan. Abi bilyeli mouse hatırlayan kaç kişiniz var? Madem madem öyle o zaman böyle ananın. Bilgisayar kafası enayi harbiden. Evet, bilyeli mouse hatırlayan kaç kişi var? Bilyeli mouse ne abimi? Babamın var. Ba Aa, aa çok yanaştı. Çok. Abi ben şu mousepad'den oynayamıyorum ki ya bak şimdi. Bak. Şu kabloyu tutuyorum. Bu kabloyu tuttuğum için şu an daha rahat oynayacağım. Bilyeli mouse hatırlayan evet gerçekten. Ya değmeden değdi diyorsun. Değmedim ki ama ya.
Mousepad kaça kaç? Vallahi yirmi beşe on beş gibi bir şey ya. Mousepad'im küçük ama şey ışıklı. Işıklı mışıklı mousepad. Bir kaçamadık ya. Niye böyle oldu? Işıklı fare pedi mi olur? Yapmışlar. Ana ne alaka? Ne alaka? No, onu takma. Takma. <laughs> Battlehead geldi. Skibidi King. <laughs> Skibidi King. Şimdi biz hayalet olacağız. Şimdi biz hayalet olacağız. Ay. Bir saatte dört oyun. Gayet iyi abi.